Biz kaybolmuş jenerasyonun çocuklarıyız. Bizim için yıkım ve katliamlar Bosna'da yaşandı. İstanbul'a geldim. Geldim ama Türkçe de bilmiyorum. Boyut küçük bir atölyeydi. Kenar bandı ürettiğimiz fabrika. Dedim biz bu işi büyütmemiz lazım. Ve iki yıl içinde otuz beş milyon dolar civarında bir yatırım yaptık. Bizim şu anda dört tane faaliyet alanımız var. Avrupa'nın en büyük sunta hedefi ticarlarından bir tanesiyiz. Hadımköy'de fabrikamızda kenar bandı üretiyoruz. Üçüncü iş olarak bu sene başında devreye aldığımız Kosova'daki su dolum tesisi. Dördüncü alanda güneş panel santral konularda faaliyet gösteriyoruz. Hayaller hep büyük kuruyorum. Hedefsiz hiçbir şey olmaz. Başarısız olduğum çok iş var. Ama önemli olan denemek. Hayatta herkese şans gelir ama kimiler o şansı doğru kullanır, kimiler hiç şansın yüzüne bakmaz. Bakmadığın zaman da o şans sana yapışmaz. Naser Alim, Alim Grubun Yönetim Kurulu Başkanıyım. Makedonya'nın Prilep'e bağlı bir küçük köyde doğdum. Şu anda kırk hanelik, o dönemde de öyleydi. Şimdi çok gelişen bir şey yoktur. İmkanlarımız kısıtlıydı. Hem eğitim anlamda çok kısıtlıydı. Hem de bir şey ihtiyaçları gidermek ve görmek için onlar da çok kısıtlıydı. Ben her gün yedi yaşından beri iki buçuk kilometre yaz kış yürüyerek okula gidiyordum, ilkokula. Ailemiz biz tarımla uğraşıyorduk. Özellikle bizim bölgede tütüncülük çok <laughs> başı çeken ve o yapılır. Benim babam bin dokuz yüz seksen altı yılında mecbur kaldı. Bize topladı. Ben on bir yaşındaydım. Dedi ki ben artık bir gurbete gideceğim. Bundan sonra evin reisi sensin. <laughs> Ben on bir yaşındayım. Böyle bir sorumluluk yükledi bize. <laughs> O günden bugün hep taşıyorum çok şükür. <laughs> Biz kaybolmuş jenerasyonun çocuklarıyız. Şimdi ben ta lise bire başlıyorum. Slovenya'da savaş patlıyor. E tabi oradan olan bir savaşın ülkenin her yerine hissediliyor ve o baskı başlıyor. Özellikle azınlıkların üzerine. O bitti, Hırvatistan başladı. Tam o bitiyor gibi derken Bosna'da. Asıl en büyük bizim için yıkım ve katliamlar Bosna'da yaşandı. O zaman daha da çok azınlıklar, bizim bizler üzerine, Müslüman azınlıklar üzerine çok daha baskı sistem ve rejim uygulamaya başladı. Ama o diğer tarafa da çok ciddi fırsatlar da oluşturuyor bu dönemi. Çünkü ülke savaştayken takdir edersiniz üretim duruyor. İhtiyaçlar çoğalıyor. E ben de tabii buraya geldikten sonra oradaki ihtiyaçları dönem dönem oraya giderek, tespit ederek Türkiye'den bunların tedariklerini yapıyordum. Türkiye fikri şundan oluştu. Aslında ben o dönemde tercih yapma şeyim vardı. Şimdi benim babam dediğim gibi gurbetteydi, İsviçre'deydi. Türkiye mi, orası mı? Bir iki tercihim vardı benim. E ben de böyle bir okuma isteği olduğu için o tercihi o dönemde Türkiye'den yana kullandım. Haziran İstanbul'a geldim. Geldim ama Türkçe de bilmiyorum. Tabii ben sınav dönemini kaçırmışım. Normalde bizim sınav dönemimiz Mart'mış. Tabii bir yıl beklemek zorunda kaldım. Ama bu da benim için belki bir iyi oldu. Çünkü dili biraz öğrenmeye başladım. Üniversiteye kazandık. Bu defa Türkçeden kaldım.
<laughs> Yani yeterlilik sınavı geçemedim. Ocak'ta sınava girdim. Geçtim çok şükür. Akrabalarımız var biz burada. Onların fabrikasına gittim. Bir iki ay çalışayım. Tabii orada çalışırken Türkçe konuşan bir grupla olacağım. Türkçemi geliştireceğim. Hem de bazı işleri de öğrenirim. O anda o dönem o zaman teklif etmiştim. Ben bu sizin malınızı satabilir miyim? Tabii sağ olsunlar onlar da önümü açtılar. Başladık. Tabii o kalmadı. Ben çünkü Beyazıt'taydım. Kapalı çarşıda o ticaretin o dönemde kalbi. <laughs> Onun için orada çok fazla fırsatlar da vardı. Sürekli o çarşının içinde ihtiyaçlara sağa sola küçük küçük de olsa hep çalıştık. Bir işi başarabilmeniz için gerçekten çalışacağın bölgenin de biliyor olmanız lazım. O bölgenin uzmanı olmanız lazım. Diğer tarafa da bulunduğunuz yerin de tedariği doğru zamanda doğru yerde yapmanız lazım. Benim için de Balkanlar özellikle o dönemde Makedonya ağırlıklıydı. İlk ticaret boyaydı. Dolgu ve parlak vernik. Mobilyada kullanılan hatta bir mobilya fabrikası, Makedonya'da bir devlete ait bir mobilya fabrikasına onu vermiştim. beş altı varil. Tabii onun parasını almıştım. Çok iyi bir karlı bir işti. Benim o dönemde daha çok konsantrasyonum boya vernik idi. İşte onlarla ilgili kullanılan rulo, fırça vesaire onları da yapıyordum. doksan dokuzda asıl şu anda ilk şirkette Türkiye'de kurduktan sonra yapmaya başladığımız Sunta M D F ticaretiyle tanıştım. İkinci ay, savaşın bittikten sonra ikinci ayda ben gittim oraya. Bazı ihtiyaçları tespit ettim. Onların oradaki talepleri gördüm. O zaman kaplamalı M D F Sunta. Onlarla başladık. O şirketi kurduk işte iki bin bir yılında. Buradan da çok ciddi ivmeler yakaladık. İşte iki bin bir krizi geldi. O bir kriz de bizim için büyük bir fırsat oldu. Hem marj fırsat oluştu hem de o malları satabilir duruma getirdi. E tabi ondan sonra bize çok farklı yere götürdü. Boyut o dönemde küçük bir atölyeydi. Kenar bandı ürettiğimiz fabrika. O fabrikada da bazı sıkıntılar yaşamıştı. Biz de onun tedarikçisiydik. O dönemki ortaklardan bana teklif geldi. İşte beraber bu işi yapabilir miyiz? Olur dedim, bir bakalım. Çünkü biz Sunta M D F vesaire sattığımız için birebir onunla beraber paraleline giden bir ürün. O küçük konseptte bir atölyede bu iş olmaz dedim. Sonra ortaklarla anlaşarak çoğu hisseni aldım ben onlardan. Dedim biz bu işi büyütmemiz lazım. İşte iki bin on yılında onu ilk İkitelli'deki bir beş bin metrekare fabrikaya taşıdık. İki yıl içinde bir otuz beş milyon dolar civarında bir yatırım yaptık burada. Biz bir çok uluslu bir şirketiz. Beş ülkede farklı operasyon yapıyoruz. Bizim şu anda dört tane faaliyet alanımız var. En eski ilk yapmaya başladığımız faaliyet alanımız M D F Suntalam ticaretimiz. İkinci olarak da Türkiye'de bulunan Hadımköy'de fabrikamızda kenar bandı üretiyoruz. Üçüncü iş olarak bu sene başında devreye aldığımız Kosova'daki su dolum tesisi. Dördüncü alanda enerjide özellikle güneş panel santral konularda faaliyet gösteriyoruz. Bitirdiğimiz iki tane saha var. Onlar küçük ama devam eden yirmi megawatt var. İnşallah bundan sonra grubumuzdaki yönü enerjide ve suda daha çok ağırlık vereceğimizi öngörüyoruz ve planlıyoruz.
Alim Orman Ürünleri ilk kuruluş iki bin bir yılında. Orada sunta medefe ticaretini yapıyor ama bu ticaret böyle yıllık üç yüz bin metreküpe kadar çıktı. Bu Türkiye'den o dönem itibaren mesela iki bin yedi iki bin altıda ilk gemi ihracatını yapan biziz. Yani Avrupa'nın en büyük sunta medefe ticaretlerinden bir tanesiyiz. Daha sonra işte iki bin on altı yılında Karadağ'da çok büyük bir lojistik depomuz var. O özellikle sunta medefe ticareti için, o bölgeyi dağıtmak için. Makedonya'da yine orada da lojistik depolarımız var. Makedonya'da devam eden şu anda yirmi megawattlık bir güneş panel santralimiz var. Kosova'da bir iki bin yirmi iki yılın başına başlatmış olduğumuz ve geçen Mart ayında devreye aldığımız su dolum tesis fabrikamız var. Mesela burada İngiltere ihracatları var. İspanya, Fransa, güzel siparişlerle gidiyoruz. Yani sadece anlık bir şey değil. Ve elli ülkeye geçtik şu anda. Yani Kuzey Amerika'dan, Güney Amerika'dan, Avrupa kıtasından, İngiltere'den, İspanya'dan, Fransa, Macaristan böyle. Şu an Almanya ve Polonya yeni pazar. Kuzey Afrika'nın tamamı, Orta Doğu'nun çoğu ülkesi var. Yani biz fiyat politikasında bakıyoruz. Ya çok dip fiyatlarla isteyen pazarlara çok girmiyoruz. Oradan çıkıyoruz. Çünkü biz burada gerçekten iyi bir kalite ürün üretiyoruz ve o kalitenin satın alacağı veya satabileceğimiz pazarlara yöneliyoruz. Hedefsiz hiçbir şey olmaz. Bu kadar o kadar olur öyle bir planlama yapmadım ama hep hedefleri büyük kurdum. Hayalleri hep büyük kuruyorum. Şimdi de öyle yani. Ticaretin ana besim kaynağı başarıdır. Hayallere ulaşmak için önce hayal göreceğiz. Sonra hayali gerçekleşebilmek için o planlama yapacağız. Ondan sonra zamanı kollayacağız. O doğru zamanda da hamleler yapacağız. Dediğim gibi yani çok zaman çok çalışarak değil. O zamanı doğru kullan. Düştüğü zaman da, çünkü ben buna inanıyorum. Hiçbir şey tesadüf oluşmuyor yani. Hayatta herkese şans gelir ama kimiler o şansı doğru kullanır, kimiler hiç şansın yüzüne bakmaz. Bakmadığın zaman da o şans sana yapışmaz. Sen kovalayacaksın, koşacaksın, tutacaksın. Ağırsa da yükün altına giriyorsun, taşıyamayabiliyorsun bazen, çok eziliyorsun. Eğer ki bugün ödemen gereken bedeli bugün ödemiyorsan ömür boyu ödersin sonra. Hazır olacaksın bazı şeylere. Ailenden de, arkadaşlıklardan da, tatil ondan bundan eksik kalabiliyorsun bazen. Her işte de başarılı olduğumu söyleyemiyorum yani. Başarısız olduğum çok iş var. Ama önemli olan denemek. Ama pes etmemek lazım yani. Sonuçta başarısız olduğum işler var. Bunlarda da hiç şey yapmadım. Yani geri itmedim kendimi, geri koymadım. Tam tersine daha çok hırslandım. Değil mi ya? Sorguladım kendimi. Acaba ben niye hata? Burada nasıl hata yaptım ya? Ne kaçırdım? Durmaksızın. Hep yürüdüm. Yani bazen koştum, bazen yürüdüm, bazen çok daha yavaş yürüdüm ama hiç durmadım. Durduğun an itibariyle sen herkes geçer. Hiç bahane üretmedim bugüne kadar. Hep kendime suçladım, hep kendime sorguladım. Yani bahane arayacağım, acaba dedim bu kararlarda benim nerede hata yaptım? Veya başaramadığım bir şey neden başaramadım? on dokuz yirmi yaşında bir gencin iyi bir arabaya binmek ister.
Gezmek ister. Ama ben biniyordum sabah, akşam otobüse biniyordum. Alıyordum benim taşıyacağım <laughs> bavul ticareti şeyi. Sabah varıyordum, gün içine teslim ediyordum. Akşam biniyordum, dönüyordum çünkü üniversiteye girmem için. Üniversite yıllarda istediğim arabayı alabilecek gücüm vardı. Çünkü kendim kazanıyordum, almadım. O dönemde çok iyi yerde ev alabilirdim, almadım. Tamamen işime yatırım yaptım. Ne zamana kadar? Ta belli bir döneme geçtikten sonra ben kendi arabalarımı almaya başladım. Yani kendi ihtiyaçlarımı hep öteledim. Neden? Çünkü bir sonraki dönem için asıl bana ihtiyacı olan o refah, o rahatlığı daha rahat yaşayabileyim diye. Türkiye, Asya ile Avrupa'nın ana geçiş köprüsüdür. Ve o köprünün ayakları da bir tarafa Balkanlar, bir tarafa Orta Asya'dır. Bu iki ekseni Türkiye doğru kullanırsa bizim evelallah hiç sırtımız yere gelmez. Ama bir tanesine çekersen o köprü çöker. Bizim iki bin yirmi üçün başına kadar ihracatla iç pazar karşılama oranı yüzde kırk ihracattı, yüzde altmış iç pazardı. Tabii bazı bugünlere görerek, tahmin ederek biz bu arada tamamen bütün yönümüzü hızlı bir şekilde ekiplere zaten mevcuttu. Ona biraz şey verdik, hareket ettirdik ve bugün itibariyle biz seksen beş lira civarına geldik ihracat olarak. Modüler mobilyada kenar bandı bir kadının makyajı gibidir. Onun için burada kalite çok önemlidir. Hiçbir pürüz olmamalıdır. Çünkü yüzdür aslında mobilyada kenarında böyle yüz olarak baktığın zaman önce kenar bandı görürüz, sonra üstünü görürüz. Onun için kalite çok önemlidir ve hiçbir hata yer vermiyor yani bu işin sonunda.